E tamam.
Ya Talha kasiyer bey.
Ne?
Sen para kazanamadın sanki hala.
Ya müşteri gelmiyor ki.
Baksana bir sürü müşteri var. Çeksene müşteriyi kendine. Nasıl çekeceksin?
Gelin gelin. Çok güzel şeylerim var.
Oo, bir tane prenses geldi. Çok güzel bu kız.
Efendim ne istersiniz? Ya hepsini alacağım dur ya.
Oo, burada bir tane Dubai çikolatası alan bir çocuk vardı.
Duvar parası ver.
Dubai çikolatasını duyan çocuklar kasaya saldırdı çocuklar.
Diyor. İkisi kaç lira tuttu?
Oo, bir sürü şey aldılar ya.
Bekle ama şunu alayım.
Hadi hadi parasını da al Talha, parasını al.
Kaç lira tuttu bir ilk önce ona bak.
Baksın bakalım. Miraç'la İbrahim de sıra, sırada çocuklar. Miraç kendine ördek beğenmiş ve aslan beğenmiş. Bakayım Miraç. Araba beğenmiş.
Onu da aldım.
<gasps> Dinozor.
Bu satamıyorum. Tamam.
Araba.
beş bin üç yüz sekiz yüz seksen sekiz milyar.
Aa, zengin oluyorsunuz.
elli kuruş.
Hadi afiyet olsun çocuklar size. Görüşmek üzere. El sallayın bakalım.
Ben buraya.